Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? Evet, altıncı sınıf arazi ölçüleri dönüşümlerimizde alan ve arazi ölçüleri dönüşümle ilgili taramamızı yapıyoruz. yirmi soruluk bir tarama yapacağız şimdi beraber. Şimdi kenarı iki buçuk desimetre olan bir karenin alanı nedir diyor. Şimdi sus tutup burayı bir kaç metrekaredir diyor. Yani bana metrekare olarak soruyor. Siz, biz gördük bunu. Siz iki buçukla iki buçuğu çarparsanız ne yapıyor burası? altı yüz yirmi beş yapıyor. Peki virgülden sonra iki basamak olduğu için şu şekilde yazacaksınız. Bu kadar ne yaptı? Desimetre kare. Neden desimetre kare yazdım? Çünkü birim desimetre kare. Bunu bana ne olarak istiyor? Metrekare olarak istiyor. Küçükten büyüğe gittiğim için ne yapacağım? Bir adım gittiğim için iki sıfır sileceğim. Canlarım dikkat. Silecek sıfır var mı? Yok. Hapisten sonra kaç tane var? Hapisten, hapiste iki. E peki iki tane daha hapis eklenecek. O zaman hapiste dört tane elemanın olması lazım. O zaman bu sorunun cevabı ne yapıyor canlarım? Adana yapıyor. Dikkat. Evet, ikinci sorumuz şimdi. Aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakın sorular güzel sorular. Şimdi iyi dikkat edin. Ne dedik bu dönüşümlerde? En küçük ne var burada? Santimetre kare var. O zaman santimetre kareye göre yapayım. Şimdi sıfır virgül iki metrekare diyor. Canlarım metre, desimetre, santimetre kaç adım var buna? iki adım var. Peki iki adımda dört tane sıfır eklemeniz lazım. Biri hapse giderse tam burası ne olur o zaman? iki bin santimetre kare yapar. Artı diyorum dört desimetre kare bir adım olduğu için iki sıfır ekleyeceksiniz. dört yüz santimetre kare yapar. iki bin ile dört yüzün toplamı iki bin dört yüz yapıyor mu? Evet. O zaman bu ifade nedir? Doğrudur. Hadi geldik öbürüne. Öbürü ne? Ar, dekar, hektar hesabı. Şimdi biz ne yapalım şimdi? Bakın ben burada şunu öneriyorum her zaman size. Küçük olana göre işlem yapın. Yani şurayı yapabilmek için küçük olana göre yapıyorum. Yaparsam burası kaç ar? Burası üç ar. Bunu da ar'a çevireyim. Ar dekar bir adım olduğu için ne yapacak? Hapisten bir tanesini kurtaracak. O zaman burası ne yaptı? on virgül üç ar oldu. Toplarsanız canlarım burası on üç virgül üç ar oldu. Peki şimdi bunu bana neye çevir diyor? Hektara. Peki ar'la hektar arasında kaç tane sıfır vardı? iki tane sıfır vardı. Ar, dekar, hektar. iki sıfır var. Hapiste, hapiste bir tane var. Hapse iki tane daha girerse sıfır virgül yüz otuz üç olması lazım. Doğru mu bu? Bu ifade de doğru. Diğerine geçelim. Dekametre, desimetre, metre. En küçüğü desimetre olduğu için önce bir desimetreye çevirelim bunu. Dekametreyi desimetreye çevirirseniz bakın şurada dam var.
bir, iki adım, dört tane sıfır ekleyeceksiniz. Biri hapisten kurtarırsa üç tane sıfır ekleyeceksiniz. O zaman ne oldu? Bu kadar desimetre yaptı. Bir de bu kadar desimetre var. Ben bunları toplarsam kırk sekiz bin. Doğru mu? kırk sekiz binle dört bin dört yüzü toplarsam kırk dokuz bin dört yüz gibi bir şey yapıyor. Böyle bir şey ne yapmaz? Yapmaz. O zaman sorumun cevabı nedir diyoruz? Ceyhan diyoruz. Peki bu neden olmaz olur? Ona bakalım beraber. Desimetreden milimetreye bir, iki. Ne yapacağım o zaman ben buradan? dört tane sıfır sileceğim. dört sıfır, üç tanesini sildim. Silecek bir tane daha sıfır olmadığı için hapse girecek. Bir tanesi hapse girerse bu ifade nedir? Doğrudur diyoruz. Bakın böyle tek tek yapıyoruz bunları. Evet. Üçüncü sorumuz canlarım. Kemal amca otuz dört dönüm tarlasının iki yüz yirmi arlık kısmına turunçgil, bin altı yüz metrekarelik kısmına ise ne ekiyor? Ekim için malzemeleri depo yapılacaktır diyor. Depo yapıyor. Tamam. Geriye kaç dönüm alan kalmıştır diyor. Şimdi gelir, gelip bizi burada ne olarak soruyor canlarım? Dönüm olarak soruyor. İsterseniz metrekareden yapıp dönüme de dönebilirsiniz. İsterseniz direkt dönüm yapalım. Alan olarak ne kadar kısmı var? İşaretle otuz dört dönüm var mı? Peki buradaki iki yüz yirmi ar bir sıfır silersem kaç dönüm yapar? yirmi iki dönüm yapar. bin altı yüz metrekareden de ar, ar olursa iki sıfır silerim. Dekar olunca üç sıfır siliyordum. Yani burası da ne yapacaktır? bir virgül altı dönüm yapacaktır. Peki toplam, toplam kullandığı alanı yazalım. yirmi iki, bir virgül altı da bu şekilde kullandı. yirmi üç virgül altıyı kullandı. O zaman ben otuz dört dönümden yirmi üç virgül altı dönümü çıkardığım zaman on virgül dört dönümlük kısmı ne yapacaktır? Kalacaktır diyoruz. Olayımız bu. Evet. iki bin iki yılında kırk beş dekar olan yeşil orman yedi yılda altı kat artmıştır. Buna göre yeşil orman iki bin on yılında kaç hektardır diyor. Ne yapmış? kırk beş dekar. Peki bu ne yaptı? altı kat ne yapacak canlarım? altı kat artacak, doğru mu? Şimdi bunun altı kat artması demek kırk beş ile ben bir altıyı çarpayım. Ne yaptı kırk beş ile altıyı çarpınca? iki yüz yetmiş yaptı. Peki bunu şöyle diyeceğiz. iki yüz yetmiş dekar arttı. Bir de başlangıçta kırk beş dekar vardı. Son iki bin on yılında üç yüz on beş dekarlık bir kısım oldu. Çünkü neden? altı katına çıktı deseydi altı ile çarpacaktık. altı kat arttı deyince altı katını topluyoruz. üç yüz on beş dekara çıktı. Bana ne olarak soruyor peki soruyu? Buraya bak, hektar. Dekarla hektar arasında bir adım olduğu için hapsa bir tanesi girecek ve cevabınız otuz bir virgül beş ne olacak? Hektar olacaktır diyoruz. O da hangisi şık olur? Ceyhan olur diyoruz. Evet.
Dördüncü sorumuz şimdi. Hadi bakalım. Eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. İyi dinle. Dekardan metrekareye. Arkadaşlar Arda iki sıfır metrekareye. Dekarda kaç sıfır? üç sıfır. O zaman üç sıfırın biri hapisten kurtaracak. yirmi üç yapacak. iki sıfır da gelecek. Doğru mu? Doğru. Desimetreden dekametre kareye bakalım. D M burada. Üstünde metre var. Üstünde dam var. bir, iki adım olduğu için kaç sıfır ekleyeceğiz? dört sıfır. Peki pardon dört sıfır sileceğiz. Canlarım burada dört sıfır silersem hapse dört dördünün de girmesi lazım. Buranın şu şekilde olması lazım. Doğru mu? Hayır. Yanlış yapmış. O zaman sorumuzun yanlış cevabı nedir? Burdu. Peki yine de bakalım. Damdan hektometreye de bir adım olduğu için yetmiş altı iki sıfır eklemiş. Doğru. Santimden milime bir adım var. İki tanesini iki, iki sıfır ekleyeceğiz. Yani ikisi hapisten kurtulacak. Mecbur bir tanesi kalacak. Bu ifade de doğru. O hapis olayını unutmuyorsunuz. Size o şekilde anlattım. Hadi altıncı sorumuz. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kısa kenarı on beş metre. Aha da burada. Uzun kenarı iki yüz metre. Kaç dönümdür? Şimdi biz canlarım iki yüz metre ile on beş metreyi çarparsak iki ile on beşi çarptım otuz. iki de sıfır attım. Bu kadar ne geldi? Metrekare. Niye? Metre ile metrenin çarpımı metrekare çünkü. Peki şimdi devam ediyoruz. Ne diyor bana? Dönüm. Dönüm dediğimiz dekar değil miydi canlarım? Peki metrekareden ara kaç sıfır siliyorduk? iki sıfır. Dönüme kaç sıfır siliyorduk? üç sıfır. O zaman üç tane ben sıfırı silince bunun dekar yani dönümlük ismi ne olur? Adana yani üç olur diyoruz. Evet canlarım şimdi bu tür sorularda anlattım size. Metrekareye döndürelim. Ar'la metrekare arasında kaç sıfır vardı? iki sıfır. O zaman ben buraya iki sıfır eklersem biri hapisten kurtarır, biri yanına gelir. yüz elli metrekare yaptı mı? E burada bir de sekiz metrekare var. Çıkardığımda kaç metrekare kaldı? yüz kırk iki metrekare cevabınızı Bursa yapar diyoruz. Hadi sekizinci sorumuzdayız. Alanı altmış dört santimetre kare olan bir karenin çevresi nedir? Şimdi alanı altmış dört santimetre kare ise karenin bir kenarı kaç santim olacak? sekiz santim. Neden sekiz santim geldi Hüseyin Bey? sekiz kere sekiz altmış dört. O zaman bir kenarı sekiz ise bunun çevresi dört kere sekizden kaç santim gelir canlarım? otuz iki santim. Ama bana ne olarak soruyor? Dikkat buraya bak. Altını çizdim. Metre. O zaman şöyle diyeceğiz. Bakın iyi dinleyin. Metre, desimetre ve santimetre. bir, iki kaç adım var? iki adım. Bakın iki adım var ama bakın burayı iyi dinleyin canlarım. iki adım var ama biz arazi ölçüsü değil bu sefer uzunluk ölçüsü yaptığımız için iki sıfır sileceğiz. Peki otuz ikiden iki sıfır sileceksiniz. Silecek sıfır olmadığı için iki tane hapse atacaksınız. O zaman sorumuzun cevabı ne olur? sıfır virgül otuz iki olur diyoruz.
Hadi bakalım. Şimdi bakalım bu sorumuz nasıl? Yukarıdaki dikdörtgenin uzun kenarı yirmi dört, çevresi altmış ikidir. Canım yirmi dört ise burası da yirmi dört. Bana yirmi dört ile yirmi dördü ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Kaç yaptı canlarım? kırk sekiz. Gelip neyden? altmış ikiden kırk sekizi çıkaracaksınız. Çıkardığımda kaç kaldı? Tek tek. on iki kaldı mı? on ikiyi de ikiye bölersem kaça kaçmış burası? altıya altı. Buna göre diyor alanı diyor kaç dekametre karedir? E peki alanı nasıl yazıyorduk alanı? yirmi dört ile altıyı çarpıyordum. Kaç yaptı? yüz kırk dört. Ne yaptı ama burası? Metrekare. Metreye metre çünkü. Bana dam kare diyor. Metrekareden dam kareye bir adım olduğu için siz yüz kırk dörtten doğru mu? Alanı dur bakayım. yirmi dört yirmi dört
Benim okul öğretmenim.
altı kere dört dur.
yirmi dört.
Yukarıdaki dikdörtgen uzun kenarı yirmi dört. yirmi dört yirmi dört kırk sekiz. altmış ikiden kırk sekizi aa altmış ikiymiş orası. Niye böyle yazdık? Buraya hatalı yaptık. Tamam, orayı düzeltelim. Evet. altmış ikiden çıkınca on dört kalıyor. yediye yediymiş. Özür dilerim. Tamam, şimdi oldu canlarım. yedi kere yirmi dört yani yirmi dört ile yediyi çarpın bana ne yaptı? yüz altmış sekiz yaptı. Peki şunu diyeceğiz. yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz ne bulduk? Metrekare. Bunu dekametrekare istiyorsa bir adım var. Hapse iki tane girecek o zaman. Şu şekilde tam kare olur. Yani cevabımız nedir o zaman? Denizli'dir diyoruz canlarım. Evet. Şimdi buraya bakın. Farklı birimler verdiğinde ne yapıyoruz? Şimdi güzel bir soru oldu. Herkes buraya baksın. Şöyle bir ezber yapmıyoruz canlarım. Buraya bir bakın. Yani ben gelip hemen dört bin ile yediyi çarpmıyorum. Çünkü bu ne? Altını çiz. Metre. Bu ne?
Evet.
Kilometre. Sizin o zaman ne yapmanız lazım? Bunları önce metreyi kilometreye çevirelim. Daha kolay çünkü. dört bin metre kaç kilometredir? dört. Peki paralel kenarın alanı dört ile yedinin çarpımından ne gelir? yirmi sekiz kilometre kare gelir. Daha bitmedi ama. Bak bak şuraya bak. yirmi sekiz kilometre kare. Şimdi hektar diyor. Derste anlattım. Bizim mihenk taşımız, bağlantımız her zaman köprümüz ne? Metrekare. O zaman ben önce bunu metrekareye çevirmem lazım. Söyleyin yirmi sekiz kilometreden, hektometreden, damdan, metreden. bir, iki, üç adım. Kaç tane sıfır atacağım o zaman toplam? altı tane sıfır atacağım. iki, dört, altı. Şu an neye çevirdim? Metrekareye çevirdim. Dikkat, devam ediyorum. Metrekareden hektara neydi? Hektara kaç sıfırdı metrekareden hektara? üç mü dört mü? Bakalım iki sıfır ara, üç sıfır dekara, dört sıfır hektara, bir, iki, üç, dört sıfır hektara giderse iki bin sekiz yüz, yani sorumuzun cevabı ne olur canım? Bursa olur. Evet. Diğer sorumuz on bir. Hadi bakalım.
Ahmet Bey metrekaresini elli T L'ye olan bir araziden üç dekar alıyor. Şimdi üç daha diyoruz. Bunu metrekareye çevireceksiniz bana. Arkadaşlar Ar'da iki sıfır, dekarda üç sıfırdı. O zaman burası ne yapar? üç bin metrekare yapar. elli T L'den aldığımıza göre elli ile ben neyi çarpacağım? üç bini çarpacağım. üç kere beş on beş. Arkasına da kaç tane sıfır ekliyorum? dört tane sıfır ekliyorum. O zaman sorumun cevabı ne oluyor? Ceyhan oluyor diyoruz. Evet, on ikinci sorumuz. Hadi bakalım canlarım. on beş dekarlık bir arsa üç yüz metrekarelik parsellere bölünüyor. O zaman kaç parsel oluşur onu bulalım önce. Şimdi ben o zaman önce on beş dekarı metrekareye çevireceğim. on beşi yazdım. Arda iki sıfır, dekarda üç sıfır. on beş bin ne yapar metrekare? Peki biz bunu üç yüzlük parsellere ayıralım. Peki üç yüzlük parsellere ayırdığımda kaç parsel oluştu? elli tane parsel oluştu. Her parseli de bin iki yüz T L'den satarsak elli ile bin iki yüzü ne yapacağız? Çarpacağız. Peki kaç T L para toplarız? altmış bin T L para toplarız. Bu da bu şekilde canlarım. Evet, yirmi dört hektar, on altı dekar, on ar kaç metrekare? Şimdi yirmi dört hektar. Hektarda kaç sıfırdı? Hop dört sıfır. on altı dekar kaç sıfır? üç sıfır. bir, iki, üç sıfır yanına on altı yaz. Arda da iki sıfır. iki sıfır yanına da ne yaz? on yaz. Şu şekilde. Bunu bana toplayınca metrekaresini bulacaksınız. yedi, beş, iki yüz elli yedi bin metrekare var mı? Hangi şık o zaman? Denizli'dir diyoruz. Evet, pikniğe giden bir ailenin ihmalsizlik nedeniyle ormanda yangın çıkar ve ormanın yedi nokta iki hektar. Arkadaşlar iyi dinleyin. Bu kadar hektar yanmış mı? Ben bunu ne yap diyor bana metrekare. Peki hektara kaç sıfırdı metrekareye? dört sıfır. Biri hapisten kurtarırsa kaç sıfır atacağım o zaman arkasına? üç sıfır atacağım. Ne kadarlık kısım? yetmiş iki bin metrekarelik olur diyoruz. on beşinci sorumuz. Hadi bakalım. Yukarıdaki verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bir dönüm bir dekara eşittir. Doğru mu? Evet. Tanım bu. Bir ar yüz metrekare doğru. Bir hektar dört sıfır olacak. üç sıfır altmış yanlış. Arın kısalması aldı. Doğru. Kaç tanesi doğru o zaman? üç tanesi doğru diyoruz. Evet, on altıncı sorumuzdayız. Hadi bakayım. dört arlık bir bahçe. Arkadaşlar dört arlık bir bahçe dört yüz metrekaredir. iki yüz elli metrekarelik kısmına limon ekliysek eksi iki yüz elli ne kadarımız kalır? yüz ellimiz kalır diyoruz. on yedinci sorumuzdayız şimdi. Hadi bakalım on yedinci sorumuz ne diyor? Aşağıda verilen ölçülerin hangisi diğerlerinden büyüktür? Şimdi büyüğü arayacaksak isterseniz hepsini milimetrede yapabilirsiniz ama sıfırlar olduğu için ha, gerçi yapabiliriz, sıkıntı yok. Bakın şimdi iki bin, hadi milimetre yapalım bunu. Şimdi iki binin yanına santimden milimetreye iki sıfır daha ekledim. iki yüz bin buraya yaptı.
Desimetreden milime yanına dört sıfır ekledim. Burası şöyle bir buçuk milyon yaptı. üç metre için yanına iki, dört, altı sıfır ekledim. Burası üç milyon yaptı. üç evet milyon. Milimetre zaten kendisi. Peki burada gördüğünüz en büyük ne olacaktır o zaman? Metre olacaktır. Çok rahat ne yapıyoruz? Sorumuzu çözüyoruz diyoruz. Evet. on sekizinci sorumuz. Hadi canlarım birlikteyiz. İfadelerinden hangisi veya hangileri bir metrekareden küçüktür? Canlarım bir metrekareyi o zaman gelip metrekareye çevireceğiz bunu. Desimetreden metreye kaç adım var? Bir adım var. O zaman iki tane sıfır sileceksiniz. Olmadığı için hapse atacağız. bir virgül sıfır altı büyük müdür? Evet. bir metrekareden küçüğü arıyoruz. O zaman küçüğü arıyorsak bunu almayacağız. yüz sekiz santim. Santimden metreye canları dört tane sıfır silmem lazım. Olmadığı için mecbur hapse atacağım. Şöyle dört tane hapis var. Peki bu ifade sıfırdan nedir? Küçüktür. O zaman bu beni sağlar. Milimetreden metreye, bakın milimetreden metreye kaç tane adım var? Milimetreden metreye, milimetreden metreye üç tane adım var. altı sıfır sileceğiz. O zaman altı sıfır olmadığı için altı tane hapis gerekiyor bize. Hatta şöyle yapalım. Gördünüz mü? altı tane hapis. E bu da sıfırdan küçük, birden küçük. Hangileri birden küçük o zaman? Ceyhan iki ve üç birden küçüktür diyoruz canlar. Hadi bakalım. Şimdi toplamı kaç desimetre karedir? Evet, farklı bir soru çeşidinden karşılaşıyoruz. Herkes bir buraya baksın. Desimetre kare. Metrekareden desimetre kareye bir adım varsa burayı yüzle çarptığınızda şuraya yüz yazacaksınız. yüzü beşe böldüğünüzde burası ne yaptı? Bu kadar desimetre kare yaptı. Peki dam, dam kareden desimetre kareye kaç adım var? iki adım var. dört tane sıfır ekleyeceksiniz o zaman buraya. bir, iki, üç, dört sıfır eklersem. Ne yapacaksınız o zaman burada da? yüz yetmiş bini yirmiye böleceksiniz. Şu sıfırlar gitsin. Bana on yedi binin yarısını söylerseniz on yedi binin yarısı sekiz bin beş yüz yapar. Topladığınızda da sekiz bin beş yüz yirmi yapacaktır. Denizli'dir diyoruz. Son sorumuz. Hadi bakalım. Şekildeki A B C'de bir kenarının uzunluğu sıfır virgül sekiz desimetre olan bir kare ve A E eşittir E B'dir. Tamam, A E eşit A E eşit E B'dir. Buna göre D E B alanı nedir diyor. Tamam canlarım. Şimdi iyi dinleyin burayı. Santimetre kare. Şimdi sıfır virgül sekiz desimetre ise bir kenarı ne kadar santimetredir? sekiz santimdir. İyi dinleyin, ne yapıyoruz? sekiz kere sekiz. Alan ne yaptı o zaman bu karenin? altmış dört. Bu altmış dördün şu şekilde yarısı kaçtır? Söyleyin bana. altmış dördün yarısı otuz iki. Şuralarda birbirine eşit olduğu için burada yarısının yarısıdır. otuz ikinin neyi? Yarısı kaç yapacak o zaman sorumuzun cevabı? on altı yapacaktır diyoruz.